Benim gönlüm asgari geçim indiriminden yana. Asgari geçim için ne kadar bir ücret lazımsa o olduğu zaman vatandaş rahatlar. Bugün verdiği rakam bir ev kirası.
Yetersiz mi diyorsunuz?
Haliyle en az çarpı 2 olmalı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan en düşük emekli aylığının 7.500 liraya yükseltileceği müjdesini vermişti. Ancak emekliler yeni zammı yetersiz bulduklarını ifade ettiler. Emekliler hayat çok pahalı, her gün her şeye zam geliyor, marketlerin yanına yaklaşılmıyor. En düşük emekli aylığının 7.500 liraya yükseltilmesi çok yetersiz dediler.
Ya vallahi kardeşim benim söylemek istediğim şu. Ben Allah'ın adına başka bir şeye inanmıyorum. Bunların hiçbir şeyine inanmıyorum ben kardeşim. Anladın mı? Ben emekliyim. Ben emekli paramla geçinemiyorum. Geçinemiyorum. Ben şimdi bunları çıkıp da yalanları söyleyip de ben niye kendimi kalkıp da yorayım, kötüleyeyim yani. Allah hakkımızda hayırlısını onu versin. Ama ben devletimizden memnun değilim kardeşim.
Yani 7500 lira rakamı sizce iyi mi?
Ben 7500 lira rakamı iyi değil. Onların aldığı paraya göre iyi değil yani.
Daha mı çok zam mı olmalıydı?
Bizim tabii hakkımız şu anda en azından nereden baksan o yani bir evin geçimi şu anda 15-20 milyar yani ya. 15-20 milyar. Şimdi Ramazan'da nasıl geçineceksin 9 milyar parayla? Kirası, suyu, elektriği, gazı.
Siz emeklisiniz, ne kadar maaş alıyorsunuz?
9 bin lira. Ben dediğim gibi yani ben bu dünyada da öbür dünyada hakkımı helal etmiyorum bana. Başka bir diyeceğim yok.
Zaten bizim 6000 küsür lira da şimdi bizim de mi 7500 olacak? Niye o zaman 5500 alan 2000 lira zam veriyor, bize niye o zaman 1000 lira zam veriyor? Keşke öyle olsa daha iyi olur bizim için, emekliler için. Tamam iyi güzel de hani tamam onlar için değil de bizim için kötü oluyor. O zaman bizi de ayarlasın. Tamam bizim maaş o zaman 2000 lira bize de versin. Allah emekli hayırlı olsun diyelim. Ne diyelim başka? Hiç yoktur iyidir yine. İyi değil de. Yani tabii 10 bin lira olsa daha iyi olur bizim için de. Ha bu şartlarda göre yani 7500 de çok az. Yani işte bir emekli maaşı şu an bir kilo et olmuş 300 lira. Bir kilo peynir alıyorsun 300 lira, 250 lira. Bu şartlara bu emekli dayanamaz ki. Bir ara hükümet bunu düşünmesi lazım. Zaten seçim de geliyor.
Yani zam yetersiz mi yani?
Biraz seçim yatırım. Tabii yetersiz de. Hani 7500 lira olsa ne 10 bin, en aşağı bir 10 bin olsun en düşük emekli maaşı. Biraz şimdi bu zaten seçim yatırımı.
Seçim yatırımı mı diyorsunuz yani?
Ama daha biraz daha yaparsa <laughs> belki bir şeyler olur yani.
Vallahi ben de emekliyim ama şimdi biz 7500'ü bırak. Şu anda ben 10.500 lira maaş alıyorum. Onunla geçinemiyorum. Yani 7500 lira da bence gülünç bir rakam. Yetmez. Yeterli değil. Yine de bir şey işte yani biraz daha insanları rahatlatır ama yetmez yani. Daha çok zam verilmeli tabii ki.
Yeterli değil bence.
7500 lira çıkartılması bir nevi iyi bir şey ama yeterli değil. Çünkü bir kilo et 320 lira kıymanın kilosu oluyorsa bu ülkede, ekmek 7,5 liraya bir de 10 lira geliyorsa, halkımız sofrasında aç geziyorsa bu paranın yeterli olması mümkün değil. Onun için büyüklerimizin bu konuda ciddiye almaları talep ediyorum. Mağduriyetlerin giderilmesi lazım. Ben 12.500 iş günü prim ödemem var. Aldığım emekli maaşım asgari ücreti üzerinde yok. Asgari ücretin altını alıyorum. Ben şimdi düşünüyorum nasıl geçineceğim? 4 nüfusum. Ben 4 nüfusla nasıl geçineceğim? 8300'e maaş alıyorum. 12.000 iş günüm var. 2002 yılında emekli ittifak yasası vereceklerdi bize. Vermediler. En düşük maaşı şu anda bizler alıyoruz. İttifak yasasına yararlanamadık. Yararlanmaması sebebi de hükümet. Yani hükümet bunları hiç dikkate almıyor. Vatandaşı ez babam ez. Nereye kadar ezilecek bu millet? Artık bunun bir çözüm yolunu bulması lazım. Bulmazsa bulacak insan bulması lazım bu milleti artık. Yani millet çare arasında, imdat arasında aç sefal geziyor millet. Öyle konuşmakla değil, gerçekleri söylemek lazım. Hakikati söylemek lazım. Ülke uçurumun tepesine gelmiş. Enflasyon her gün aldığın bugün şeyi yarın gün alamıyorsun. Ben bugün aldığımı bir gün sonra git aynısını alamıyorsun. Fiyatlar almış başını gidiyor. Her gün zam, günlük zam geliyor. Yani artık vatandaş çıldırmak üzere gelmiş. Vatandaş bunalım içinde. Diyeceğim bu. Yani düşünmek lazım. Bunu mantıkla kendileri düşünmesi lazım. Memur perişan, asker, emekli perişan, çalışan perişan. Herkes perişan olmuş. Perişanlık içinde ben ne diyebilirim? İyi gidiyor diyecek bir yerimiz yok mu? Bu zam yeterli değil. Bugün asgari ücretin en düşük emekli maaşı 10 bin lira olması lazım. En düşük. Ancak o insan iki kişiyle geçinebiliyor. Yani günlük zam gelmese günlük zam geliyor. Her gün fiyat değişiyor. Ben mesela evvelki gün marketten, 3 gün önce marketten Ramazan girmeden önce 1 milyar 200 milyar alışveriş yapmışım. Param yetmediğinden geri iade ettim. Geri bıraktım. Niye? Aç geziyoruz ya, aç geziyoruz kardeşim. Aldığım şeye bakıyorum, verdiğimiz paraya bakıyorum ya. Hiçbir şey yok. Yani yazık, günah. Artık bunun bir çözümüne bakılması lazım. Mesela kişi başı gelir 10 bin dolar üzerinde diyor Sayın Cumhurbaşkanımız. İyi de, ama bu bize yansımıyor ki. Bu bize yansımıyor. Bir kısma yansıyor, bir kısma yansımıyor. Yazık, günah. Yani vatandaşa 10 bin dolar üzerinde eğer adalet sistemi varsa, dağıtım varsa, gelir payı varsa bu vatandaşı yansımadıktan sonra olsa ne olur, olmasa ne olur? Yani yazık, günah ya.
Çok güzel. Gayet iyi. Bir hafta geçinir onunla işte.
Öyle değil.
Yani?
Ne demek istediğimi söylüyorum zaten. Öyle değil. 7500 lira değil.
En düşük 5500 liraydı, 7500 lira yükseltildi.
Emekli maaşı 5500 lira değildi ki. Ona tamamlanıyordu.
Şu anda 7500 lira tamamlanacak.
Yani ondan diğer emekliler faydalanmayacak. Bu kadar.
Yani iyi değil mi? Olmadı mı diyorsunuz yani?
Onlar için belki iyi.
Beğenmi?
Ben beğenmedim.
Yeterli değil. Yani verilen şeyler böyle parça parça verildiği zaman ekonomik durum belli. İnsanların yaşam tarzı belli. Kaderine küsmüş vaziyette bekliyorlar işte daha iyi söylesin, daha iyi bir sosyal yaşantımız olsun diye. Herkes bir beklenti içinde. Allah milletin yardımcısı olsun.